Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tane zambak soğanından onlarca zambak soğanı nasıl elde edeceğiz? Onu denemesini yaptım. Sonuçları beraber gözlemleyelim istedim. Migros'tan iki tane soğan almıştım ve çok pörtlümüş bir soğandı. Dış kabuklarını soydum. Bu şekilde bir peçetenin içine sararak peçeteyi ıslatıp poşetin içine koymuştum. 1,5 ay kadar oldu. Şimdi hep beraber açıyoruz. Oo. Sonuç harika. Bu şekilde görebilirsiniz. Tamamını açalım. Kökleri görüyorsunuz. Burada bir tane. İçinde de bir tane kocaman soğanımız oluşmaya başlamış. Daha küçük küçük gelmelere devam ediyor. Bu şekilde. Şu şekilde göstermeye devam edeyim. Evet, deneyimiz gayet başarılı. Bunları toprak